Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Ee, ben şimdi sabah bütün işlerimi hallettim. Şimdi biraz çarşıya gidip dolaşacağım. Birkaç eksiğim var, onları almam lazım. Kiara'nın maması bitti. Kiara'ya mama da alacağım. Ondan sonra da eve geliriz. Akşam yemeği hazırlarım. Benim günlerim böyle geçiyor arkadaşlar. Almanya'da gününüz nasıl geçiyor? <laughs> Ee, Instagram'da bir tane bazen şey dolaşıyor, bir video dolaşıyor ya Almanya'daki Türkler diye. Aldi, Lidl, Türk marketi, <laughs> ondan sonra terminler, randevular ev olarak. Aynen benim de günlerim böyle geçiyor. Evde olduğum zaman muhakkak her gün zaten bu ev bir temizleniyor, üstten de olsa. Ee, ondan sonra da boş günlerimde şöyle söyleyeyim, yüzde seksen, yüzde doksan ben çarşıdayım arkadaşlar. Çünkü böyle çarşıya çok yakın bir yerde oturuyorum, yürüme mesafesinde. Böyle güzel havalarda hem gidiyorum bir kahve içiyorum hem de şöyle bir dolaşıyorum, ne var ne yok. Bugün yanıma kimseyi bulamadım. Herkesin işleri var. İşte dediğim gibi Almanya, herkesin terminleri var. Ee, o yüzden yalnız başıma gideceğim. Sizi de yanımda götürüyorum. Hem biraz size çarşımızı çekerim, çarşımızı görürsünüz. Hem de biraz alışveriş yaparız. Bir H and M'e uğrayacağım. H and M'de bayağı indirimler var diye duymuştum. Bir H and M'e bakalım neler varmış, neler yokmuş. Ondan sonra bir de birkaç tane dükkan dolaşırız belki birlikte. Hadi şimdi gidelim. Ben hazırlandım. Çok fazla da vakit kaybetmeyeyim. Çünkü daha akşam yemeği hazırlayacağım. Arkadaşlar hava o kadar güzel ki tam bir bahar havası. Yani yavaş yavaş yaz geliyor. Bahara girmişiz. Aslında storylerde görüyorum İstanbul'da hava çok kötü. Yağmur lapa lapa kar yağıyor. Hatta yağmur değil de lapa lapa kar yağıyor. Herkes soğuktan kardan şikayetçi. Bizim burası da tam tersi. Resmen bahar gelmiş. Şöyle bir <laughs> uzun ceket giydim ama sıcak. Bayağı güzel. Gene de atkımı falan taktım. Çünkü burada şey oluyor. Güneş battığı zaman hava bayağı soğuyor. Gene de ben böyle tedarikli giyindim. Çarşıya çok yakın oturuyorum. Yani hem işim hem iş yerim çarşıda çalıştığım yer. Hem de ben hemen hemen her gün çarşıya iniyorum arkadaşlar. Sürekli evde de vakit geçmiyor. Şöyle bir yerde oturup kahve içmek, böyle iki insanla, arkadaşımla buluşmak bana iyi geliyor. Gerçi bugün kimseyi bulamadım yanıma. Yalnız gidiyorum. Ama işte böyle. Şimdi birazdan çarşıya yaklaşınca tekrar açarım. Size çarşımızı da gösteririm. Bay bay. Şurası da çocuk parkı. Daha doğrusu iki tane böyle e, şehir merkezinin parkı var. Bu bir tanesi. Bir tanesi de arkada. Ben kızım küçükken ya buraya getiriyordum ya da arka tarafa götürüyordum. Hava güzel olduğu zaman bu parklar böyle dolu oluyor.
Nicht mehr vorhanden. Na, und vor allem duschen mit Seife.
Договорились просто так. Я предложила на
Aber irgendwie wollen die Brot. Ja.
Ich hasse sowas, ehrlich. Das stresst mich schon, seit ich es weiß. Gestern habe ich es erfahren und
Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Hemen akşam yemeğini hazırlıyorum. Ee, şöyle ceviz büyüklüğünde köfteler hazırladım. Şimdi bunu bir güzel yağda kızartacağım. Daha sonra bir tane domatesi rendeleyeceğim. Şöyle kiraz domatesler var. Şimdi bunları da güzelce ne rendeleyeceğim. Ondan sonra içine bir tane şöyle acı e, Meksika biberi koyacağım ve taze kekik ve domates e, salçasından sos hazırlayacağım. Güzelce bu köfteleri bu yağın içinde kızartacağım. Sonra size de böyle aşama aşama gösteririm. Böyle hep birlikte yapalım.
Yağım kızmak üzere. Ben de bu arada bu domatesleri falan yıkayayım. Şimdi köfteleri içine şöyle tekrar bunun içine geri çıkaracağım. O yüzden o tabak orada dursun. Şimdi köfteler kızarırken biraz da şöyle altını kısayım ben. Çok fazla ateşte birden yanmasın. Hemen bir tane domatesi rendeliyorum. Koyalım. Domates rendelemiştim. Diğer domatesleri şöyle şöyle hemen şöyle ikiye bölüyorum. Böyle çok pratik bir yemek. Öğlen okuldan gelen çocuklarınıza da böyle pratik bir yemek olarak hazırlayabilirsiniz. Hem çocuklar köfteyi çok seviyor hem de makarnayı çok seviyor. Biraz sohbet edelim bu arada. Aslında ben bu hafta ve önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar çalışmıyordum arkadaşlar. Ee, ama iş yerinde o kadar çok hasta var ki geçen ben işe gittiğimde bir tane arkadaşımız eve gitti. Kendini hiç iyi hissetmiyordu. Gerçekten de çok kötü gözüküyordu. Ondan sonra gene bir kişi hastalanmış. Sonra onun dışında bir kişi daha hastalanmış. Yani grupta üç tane hasta var. Bana da şefim yazdı, yarın çalışır mısın? Tamam dedim. Ondan sonra yarım saat sonra tekrar yazdı. Esra, cumartesi günü de çalışabilir misin? Ona da tamam dedim. Yani cuma cumartesi çalışıyorum. Aslında boştaydım. Köfteler pişmiş. Hemen kenarıya alıyorum köfteleri. Ve aynı yağın içine hemen şöyle bir domates. Bu şekilde şu ikiye böldüğüm domatesleri koyuyorum. Şimdi biraz içine sarımsak rendeleyelim. Altını hafif kısayım. Hemen iki tane iki diş sarımsak rendeliyorum içine. İkra, kettle'dan suyu getirsene. Biraz salça ekliyorum. Şöyle.
Biraz da şu biberden doğrayacağım içine. Çok az, çok acı olmasını istemiyorum. Çünkü İkra çok acı yemiyor. İsteyen yanına yer biberi. Hı. Kettle'ın içine su doldu mu?
Ja.
Sonra şöyle hepsini bir güzel karıştıralım. Baharatlarını da ekleyelim. Biraz tuz. Makarna da gelecek içine. Sonra biraz şöyle kekik, taze kekik ekliyorum ben. Kuru kekik de ekleyebilirsiniz. Kurutulmuş kekik yani. Bol kekikli, domatesli bir salata olacak. Ay pardon, <laughs> makarna olacak. Sonra içine bayağı bir su koyuyorum. Bunun içinde şimdi makarnaları haşlayacağım çünkü. Nerede kızım makarna? Getir bakayım. Biraz da makarna atalım. Şimdi bu bu kadar arkadaşlar. Ben hemen şu kenarlarını sileyim. Hatta biraz daha şöyle makarna koyayım bunun içine ya. Bu arada canımız da şey istedi. Ee, böyle bir sütlü tatlı istedi İkra'yla. Böyle pudingli bir şeyler yapmaya karar verdik. Onu da hemen şimdi burada makarnalar olurken ben onu da yapacağım. Şimdi şu makarnanın ben bir kapağını kapatayım tencerenin. Bunu isterseniz derin bir makarna tenceresinde de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde tavada yapıyorum. Böyle de çok iyi oluyor. Hiç lezzetinden bir şey kaybetmiyor. Güzelce de pişiyor. Şimdi bakın buraları ben toparlayacağım. Ondan sonra da bir tatlı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, makarna burada çok güzel oluyor. Altını kıstım. Ondan sonra dediğim gibi puding yapıyorum. İçine kakao ekleyecektim. Vazgeçtim. İçine şöyle bir çikolata ekleyeceğiz. Çikolataları da hemen şöyle kare kare parçalara bölelim. Akşam yemekten sonra böyle tatlı çok aranıyor. Ramazan'a da az kaldı bu arada. bir Mart herhalde. bir Mart'ta kalkılacak mı? Oruçlu mu olacağız? Bakmam lazım. Türk bakkalına gittiğimde bir imsakiye alayım. Bakayım ne zaman kalkılıyor.
Sanki bir Mart'ta kalkılacak gibi. Ne zaman kalkılacak Ramazan'a, haberiniz var mı? Ben bir Mart'ta kalkılacak diye hatırlıyorum. Yani ikisi oruçlu olacağız diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Neyse. Türk bakkalına veya camiye gittiğim zaman bir imsakiye alayım. Ne zaman kalkacağına bir bakalım. Şimdi kaynamaya başlamadan önce şeyleri atıyorum ben içine. Çikolataları atıyorum. Çünkü koyulaştığı zaman böyle güzel erimez içinde. Çikolata ile vanilyanın kokusu birbirine karıştı. Çok güzel kokular geliyor buradan. Şöyle hemen kenarıya alıyorum. Elime damladı. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Yanıyormuş neredeyse. Şimdi altını hemen kapatıyorum. Ve köfteleri şöyle üzerine atacağım. Köfteleri de şöyle güzel bir karıştıralım. Ve güzel bir köfteli, köfteli makarnamız oldu. Akşam yemeği için. Saat daha altı. Hemen yemeğimizi yiyelim biz. Sıcak sıcak. Şöyle bir güzel karıştıralım. Çok iyi durmuyor mu? Evet arkadaşlar, köfteli makarnamız bu şekilde bitti. Şimdi üzerine biraz parmesan kezi rendeleyeceğiz. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Böyle pratik bir akşam yemeği oldu. Belki size de fikir olur. İlk önce nereden başlayalım? Şimdi ilk önce nereden başlayalım? Bugün bayağı bir alışveriş yaptım. Yani alışveriş yaptım. Bayağı bir alışveriş yaptım değil de eksiklerim vardı. Onları aldım. Rituals'e uğradım. Rituals'ten şöyle bir body scrub aldım. Bununla duştayken vücuduma peeling yapıyorum. Ölü derileri çok güzel temizliyor. Kokusu da harika. Bir de bir şey söyleyeyim mi size? Ben geçenlerde Action'dan gene bir tane daha böyle body scrub aldım. İnanın onun kokusu da bununla aynı. Hatta onu kokladım. Aynı bu Rituals gibi kokuyor dedim. Öyle aldım. Onu da çok beğenerek kullanıyorum. Yani ayaklarınıza, vücudunuza Bu body scrub'larla peeling yapabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir duş yağı aldım. Uzun süredir duş jeli yerine duş yağı kullanıyorum arkadaşlar. E, hatta bir D M'in kendi markası var duş yağı. Çok güzel kokuyor, böyle sarı rengi. Sarı renkli. O da harika kokuyor. Onu da kullanıyorum. Değiştire değiştire kullanıyorum. Yani o bittiği zaman bunu alıyorum. Bu bittiği zaman onu alıyorum. Sonra gene şöyle bir Lancome'un body kremini aldım. Bu da bayağı yoğun yağlı bir krem. Özellikle de kuru ciltler muhakkak bunları kullansın. Yani duş jeli yerine duş yağı kullanıyorum. Ee, üzerine de muhakkak yoğun bir e, body krem sürüyorum. Kış aylarında da yaz aylarında da, yani kışın soğuktan, yazında güneşten cildimiz kuruyor arkadaşlar. O yüzden bol bol yüzümüzü, ellerimizi nemlendirdiğimiz gibi vücudumuzu da bol bol nemlendirelim. Üzerine de, üzerine de parfümünüzü sıktığınız zaman bütün gün parfüm kalıcı oluyor. Görünüyor mu? Görünüyor mu bilmiyorum. E, Farfalla markasının gül yağını aldım. Bu akşamları yüzümü temizledikten sonra e, hiçbir şey sürmüyorum ben arkadaşlar. Sadece ve sadece gül yağı sürüyorum. E, kozmetikçilerin de söylediği gece yatarken yüzümüze çok fazla e, kozmetik kimyasal ilaç sürmemeliymişiz. Gözeneklerimizin açık kalması gerekiyormuş. Çünkü gece uyurken cildimiz kendini yeniliyormuş. O yüzden ben nemlendirici krem gibi çok fazla şeyler sürmüyorum. Gündüzleri serum olayını gündüz sürüyorum. Daha sonra Too Faced'ten şöyle bir concealer aldım. Ee, neyi göstermedim? Shiseido'nun şöyle bir e, cilt tonu sabitleyici renkli nemlendiricisini aldım. Bundan da çok memnunum. Ben fondöten kullanmıyorum. Bunun yerine böyle cilt eşitleyici renkli fondöten e, değil de renkli nemlendirici kullanıyorum. Çünkü fondötenler çok ağır oluyor. Bütün gün yüzümde de durduğu için beni çok rahatsız ediyor. Bir tane de şampuan aldım. Göz altıma e, nemlendirici petlerden aldım. Bir tane de maske aldım. Her gittiğimde bir tane maske almaya çalışıyorum. Ee, yüzüm, cildim ve yüzüm için aldıklarım bunlar. Sonra H and M'e uğradım. H and M'den şöyle bir tane spor ayakkabı aldım. Bu ucuzlamıştı. H and M'de çok güzel indirimler var arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bir tane bunu aldım. Bir tane de küpe aldım. Müşteri kartımda da beş euro e, şeyim varmış. Gutschein hediye çekim varmış. Onu da kullandım. Yani şu ve o küpeyi on iki euroya aldım. Çok çok iyi. Daha sonra kendi çalıştığım yere uğradım. Orada kendime bir şeyler ayırtmıştım. Onları aldım. Kendime ve kızıma. İkra'ya şöyle bir tane Hugo'nun tişörtünü aldım ama beğenmedi. Geri vereceğim. Kendisi bilir.
Geçen alışverişimde de ona bir tane çok güzel şey almıştım böyle. Düz sandalet aldım. Onu da beğenmedi. Onu da geri vereceğim. Aslında ergen çocuklarınıza alışveriş yapmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü aldığınız hiçbir şeyi beğenmiyorlar. Gitsinler kendileri alsınlar. Sonra şöyle Mango'dan bir tane çok güzel beyaz pantolon aldım. Bunu da beğenmedi. Bunu da geri vereceğim. Bu ikisi geri verilecek. Yarın işe gideceğim ya, bunları götürürüm. Daha sonra kendime gene Mango'dan şöyle, bunlar da şeyler. Şöyle pembe bir gömlek aldım. Belki yarın işe giderken giyebilirim bunu. Böyle çok güzel bir gömlek. Bu çok hoşuma gitti. Zaten baharda kapıda. Bunu da giyerim. Sonra kendime çok güzel bir tane deri ceket aldım. Aslında ben bu deri ceketin peşinde uzun süredir koşturuyordum arkadaşlar. Ee, indirime girmesini bekliyordum. En sonunda indirime girdi ve ben bunu hemen kaptım. Bakın şöyle Hugo Boss'un, Hugo'nun böyle güzel bir deri ceketini aldım. Tam mevsimlik. Bunu da çok çok beğenerek aldım. Şimdi havalar biraz daha ısınsın. Bunları da giymeye başlarız artık. Bugünlük vlogumun sonuna geldim. Eğer beni buraya kadar e, seyrettiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.